Evet, ikinci konumuz, ikinci ünitemiz günler, yani önemli günler. Bunlar işte milli bayram, bayramı biliyorsunuz Eid. Mezuniyet töreni Yevmül Taharruc. Ödül töreni işte bir ödül, mükafat alma töreni. Doğum günü pasta işte Yevmül Amr. Anneler günü Yevmül anne günü yani Yevmül Fadl. Festival, festival. Düğün, zevaç. Bu kelimeleri bilmeniz önemli. Evet, şimdi biliyorsunuz bir gün var. O günde kullandığımız kelime. Mesela festivalde iyi eğlenceler diyoruz. Bayramda bayramınız kutlu olsun, bayramınız mübarek olsun diyoruz. Doğum gününde, yani doğum günü olan birine doğum günün kutlu olsun, iyi ki doğdun deriz. Evlenen birine, yani zevaç yapan birine Allah mesut etsin, ömür boyu mutluluklar deriz. Bir ödül kazanmış, bir mükafat kazanmış birine tebrik ederim, tebrikler deriz. Yeni yılda, yani New Year, yeni yılınız kutlu olsun diyoruz. Evet, bir de mesela bu önemli günlerde yapılan aktiviteler ve bu aktivitelerde hangi fiiller kullanılıyor? Mesela annemize anneler gününde hediye veya doğum gününde birine hediye alacağız, çiçek alacağız. Ne? Hediye, çiçek veriyoruz, vermek. Özel yemekler, tatlılar. Mesela bayramdan önce her evde bayramdan önce özel yemekler ve tatlılar hazırlanır. Akrabalar, arkadaşlar ziyaret edilir bayramlarda. Mesela ziyaret ederiz. Bayramlarda milli kıyafet, kostüm giyeriz. Yani böyle daha güzel kıyafet ve kostüm giyeriz. İşte festivallerde gösteri, konuşma yapılır. İşte bayramlardan önce, festivallerden önce veya yılbaşından önce evleri, caddeleri süslenir. Bir bayram var, düğün var, bir yer şey var, davetiye gönderiyoruz değil mi? Davetiye, tebrik mesajı gönderiyoruz. İşte bu özel günlerde kullandığımız işte yiyecek, içecek ikram ederiz. Yeni kıyafetler ve hediyelik eşyalar satın alırız. Düğüne veya mezuniyet törenine davet ederiz. Evet, bu konuyla alakalı Kullandığımız fiiller bunlar ve bu konuda özellikle bayramlaşmalar ve özel günler tek başına yapılmıyor. Yani mesela bayramlaşıyoruz. İşte karşılıklı beraber ittifak bir şekilde bir iş yapıyoruz. İşteş çatı bir fiili tek başına yapmadığını, ya birisiyle beraber yaptığın karşılıklı ya da biriyle beraber ittifak ya ittifak ya da karşılıklı bir şekilde yapıyoruz. Mesela ağlamak fiilini bebek ağladı, bir bebek ağladı, bebekler ağlaştılar. Hep beraber birlikte ağlaştılar. Gülmek fiili öğrenci fıkraya güldü, bir öğrenci güldü ama tüm öğrenciler kulli sınıf, kulli saf gülüştüler birlikte. Dövmek fiili adam çocuğu dövdü, yani vurdu. Ama iki çocuk bahçede dövüşüyorlar. Yani ikisi de vuruyor. Bakmak fiili yolcu şoföre bakıyor. Ama karşılıklı olduğu zaman yolcu ve şoför bakışıyorlar. Mesela aşağıdaki örneklerde kamyon otobüse çarptı. Kamyon geldi otobüse çarptı. Ama kamyon ve otobüs çarpıştı. Ahmet amca torununu kucaklayacak. Ahmet amca ve torunu kucaklaşacak. Karşılıklı. Öfkeli adam garsona bağırıyor. Öfkeli adam ve garson bağırışıyor. Kuşlardan biri uçtu. Kuşlar uçuştu. Yaşlı kadın torununu öper. Yaşlı kadın ve torunu öpüşür. Zeynep kardeşini dışarıda bekliyor. Zeynep ve kardeşler de bekleşiyorlar. Evet, bu konunun da anahtar ifadeleri bunlar. Bunlarla ilgili sözlükte yani dictionary'den bir bakıp bilgi alabilirsiniz.